Bak beyefendi, bak seni tanıyorum bak.
Sana
Aptal aptal hareketler yapıyorsun ha. Hayır yok, vermiyorum, vermiyorum. Kimlik olmama onlar biz. Ne, neyi çekiyorsun? Neyi istinaden çekiyorsun sen ya? Sen neyi istinaden çekiyorsun arkadaşım? Bak herkesin ailesi, çoluğu çocuğu var ha. Bak seni bak.
Maskeni kapat. Maskeni kapat.
Bak sen buradan defol git bak. Terbiyesiz. Hayır vermiyorum, onlar olmadığı sürece.
Tamam onlara
Ben
Sigarayı söndürün.
Beyefendi. Maskeyi o ağzınıza. Sigara içmiyorsun. Burası yasak. Açın. Yasak tabii ya.
Özür dilerim. İşte bir şey olmadı yani, özür dilerim.
Kimliğini bak.
Yasak olduğunu bilmiyor muydunuz efendim?
Bilmiyorum. Bilsem yaparım yani.
Park burası yani, kamuya açık bir alan.
Şimdi kamuya açık alan olduğu için zaten bu, buraya oturdum, bir sigara içeyim dedim. Yani işte onun yasak olduğunu bilsem zaten içmem ki.
Ama yasak, kamuya açık alanda yasak zaten içmek.
Yani bir bilinçli olmadı yani. Bir, yani bilmediğim için içtim yani.
Bu dengede çalışıyor.
Güzel oldu haberin kaldı. Niye masken yüzünde değil?